Herkese merhaba. Bu seferki kutu açılışımız Samsung QLED TV olacak. 65 inç Q80T modelini inceleyeceğiz. Televizyonun kendisi 163 santim olmasına rağmen kutusu birazcık büyük. Biraz büyük aracınız varsa SUV tarzında rahatlıkla koltukları yatırıp aracınıza yükleyebilirsiniz. Biz de televizyonu kendimiz eve getirdik ve servisin kurulum için gelmesini bekliyoruz. Servis geldiği zaman içinden çıkan her şeyi sizlere aktaracağım. Samsung yetkili servisten kurulum için geldiler ve içinden çıkan bütün parçaları sizlere göstereceğim. Gördüğünüz üzere kutu televizyondan 10 santim kadar daha büyük ve gerçekten güzel korunaklı bir şekilde paketlenmiş. Kutu açılıp televizyon kurulumu hazır hale gelene kadar aslında şundan bahsedeyim. Bir önceki televizyonum da Samsung'un 55KS 8500 Super Ultra HD modeliydi. Gerçekten memnundum. 5-10 senede bir çıkan özel seri televizyonlardan birisiydi. Sadece 55 inç değil 65 inç izlemek istediğim için bu değişikliğe gittim. Kısaca özelliklerinden bahsetmem gerekirse Direct Full Array 8x ve 12x olarak daha zengin siyah renk elde ediyor cihaz. Quantum 4K işlemcisi var. Ayrıca 4K al görüntü yükseltme özelliği sayesinde görüntü parazitlerini azaltıp kayıp ayrıntıları düzeltir, nesnelerin ve yazıların kenarlarını tanımlar. Bu sayede 4K çözünürlüğe sahip görüntü ve ses elde ediyor. Çevredeki ortam koşulları değişirken bile görüntü çok net. Yani bu ne demek oluyor? Pencerenizden ışık vesaire yansıma olduğu zaman televizyon kendisi sensörleriyle ekranın parlaklığını kısıp artırabiliyor. Aksiyon dolu bir film izlediğinizi düşünün. Sesin nereden geldiğini kendisi televizyon otomatik olarak nesneleri takip ederek size yansıtıyor. Biz masa üstünde kurulum yaptırdık. TV ünitesinde kurulum bu şekilde oldu. Televizyonun kumandasının, kullanma kılavuzunun ve diğer bağlantı kablolarının bulunduğu paket bu şekilde.
Ayrıca televizyonun şöyle bir yakından da videosu olsun. Kenarları krom kaplama gibi, yani krom gibi. Beğendim. Arkası çok kalın değil bu şekilde ama dediğim gibi tek one box kutu olmadığı için bütün girişleri arkaya yapıyorsunuz. Bu plastik gibi görünüyor ama plastik değil. Metal bir parça. Gayet sağlam. Bir önceki televizyonda iki tane ayak vardı. Bunda tek ayak var. Ve Samsung ışığı yanıyordu bir öncekinde. Bunda sadece Samsung logosu var. Bahsettiğim Samsung Soundbar Harman Kardon'la birlikte yapmış oldu. Onu da şöyle gösterebilirim size.
Bir tane de bası var burada.
Televizyonun kurulumu tamamlandı. Menülerine bakmak gerekirse şu anda ses modu bölümündeyim. Ben bir Samsung'un Harman Kardon'la birlikte yaptığı soundbar kullanıyorum. Bundan da çok memnunum bu arada. Belki onun bir kutu açılışı evet yapıldı ama onu da tanıtabilirim sizlere. Ses modunu buradan değiştirebiliyorsunuz gördüğünüz gibi. Soundbar'a bağlantı olarak ARC girişinden televizyona direkt bağlantı yaptım HDMI ile.
Yazıyor. Seslendirme dili vesaire. Kapanış ayarları burada. Ağ bağlantısı ve cihaz bakımı diye bir menü var. Cihaz bakımına geldiğimiz zaman mesela ne oluyor ben de bilmiyorum. Daha önceki TV'lerinde yoktu. Cihazınız kontrol ediliyor. Cihaz şu anda iyi durumda olduğunu söylüyor. Depolama alanlarında kendi kendini tanımlama destek istediyor. Cihaz bakımını başlat dediğimiz zaman demek ki bu cihazda biriken yavaşlatan vesaire şeyleri temizliyor anlamına geliyor diye düşünüyorum. Geriye basıyorum buradan.
Tek oturumda, tek uygulamada ortadan kaldırılabiliyor.
Evet.
Ne kadar
Ayarlara geldiğim zaman ayarlarda bu menüler vardı.
18
Kaynak zaten
bağlantı
Samsung TV'lerde standart kaynak sekmesine geldiğiniz zaman TV, uydudan direkt TV kullanıyorsanız bağlıysa, Turkcell TV Plus kullandığım için şu an buna bağlı.
Bu noktada
Soundbar var.
Esnek dokunuşlar
Bilinmiyor diyor. Bu PlayStation, henüz açmadım, PlayStation bağlı.
oluşturuyor diyebilirim. Çünkü boyun
Şöyle bağlantı kılavuzları vesaire var.
ve el üstü
Arada zaten aynı şeyler.
kıyafetlerine
Application'lar burada, önerilen uygulamalar, indirebileceğiniz uygulamalar. Ben kısacası buraya Netflix, YouTube, İnternet, Smart Things bunları indirdim.
yıpranmış görünümde orada görünüyor.
Şöyle bir şey var, yenilik var bu televizyonda.
Özellikle gördüğü
Ambient mod var. Yani bu nedir? Bastığınız zaman, evet mesela şu an Ambient modda açtık televizyonumuzu, böyle sade bir şekilde siyah bir ekran görünmesindense ortama biraz daha farklı bir ambiyans katsın istiyorsanız bu şekilde açık. Arkadan da böyle müzikleri var. Hafif böyle çalan müzikleri var şeylere göre, uygulamalara göre. Mesela bu rahatlama bölümündeki resimler, işte ruh hali, mesela ruh halinde şu var. Özel modlar var. Mesela belli sanatçıların yapmış olduğu resimler vesaire var burada. Rutinde de örneğin sabah şu anda mesela rutini aldığınız zaman saatin kaç olduğunu, Bakın mesela ne yazıyor? Rutin açık sabah bilgileri ekranınızı şu saatlerde açıp kapatabilir. 7'de açacak örneğin, 9'da kapatacak. İçerikler 5 dakika aralıklarla otomatik olarak değişecek diyor. Yani burada da mesela göstereceği şeyler resim yerine arka planda güneşli mi hava, işte saatin kaç olduğu ve benzeri sizin uygulamaya attığınız şeyleri gösterecek. Uyku hali vesaire var. Bu da bu şekilde. Çıkıyorum direkt şöyle basılı tutuyorum geriye.
Bir yönteme başvurabiliyoruz.
Evet, direkt şöyle kanalları da değiştireyim, hızını göstereyim. Kanal geçişleri gerçekten hızlı. Çok beğendim diyebilirim.
Gerçekten evet.
Netflix, Prime Video ve internete bağlantı için kolay, hızlı tuş da yapmışlar. Evet, kumandayı da göstermek isterim. Kumandada da böyle kısa yol tuşları yapmışlar. Netflix, Prime Video ve internet için aşağı tarafta hızlıca geçebiliyorsunuz. Şu an Netflix'e bastım mesela. Ve Netflix'ten birazcık kareler göstereyim size. Arkası böyle kumandanın bu arada standart Samsung kumandası. Bir önceki televizyonda gerçekten özel bir seri olduğu için arkası krom kaplamaydı. Çok daha güzeldi diyebilirim. Tek bağlantı seçeneği vardı. Yani bu nedir? Televizyonun arkasından bir kutu iniyor, One Box. Sadece ona bağlıyorsunuz bütün girişleri. Bunda öyle değil, televizyonun arkasından. Şu an mesela açalım. Netflix'te bu şekilde. Gayet güzel görüntü vesaire. Evet, şimdilik bu kadar söyleyeceklerim. Kısaca menüleri vesaire, televizyonun hani ne çıkıyor, nasıl menüleri olduğunu göstermeye çalıştım. İlgilenenler, belki merak edenler vardır. Teşekkür ederim.